Merhaba, ben Berk Kırlak. Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı öğretim görevlisiyim. Bugün sizlerle Devlet Konservatuvarı Tiyatro Ana Sanat Dalı ile ilgili kısa bilgiler paylaşacağım ve tabii hemen ardından bölümümüzden mezun iki değerli arkadaşımızla şehrimizi, üniversitemizi ve tabii ki konservatuvarımızı konuşacağız. Ben hızlıca şimdi tiyatro ana sanat dalımızla ilgili e, küçük bilgiler vereyim. Öncelikle tabii şunu belirtmem gerekiyor. Konservatuvarımızdaki her bölümde e, öğrencilerimizi özel yetenek sınavlarıyla kabul ediyoruz. Bu özel yetenek sınavlarını konservatuvarımız düzenliyor tabii. E, ön kayıt ve sınav tarihlerimizi de üniversitemizin internet sitesinden kolayca öğrenebiliyorsunuz. E, tiyatro ana sanat dalında öğrencilerimizi dört yıl boyunca teorik ve temel oyunculuk dersleri ve ayrıca bedensel farkında, farkındalıklarını geliştirebilecekleri dersler beklemekte. Ve bunun yanı sıra da tabii ki e, uzman eğitimcilerle, yönetmenlerle e, atölye çalışmaları düzenliyoruz ve böylece öğrencilerimizin güçlü bir eğitim altyapısıyla mezun olmalarını amaçlıyoruz. Tiyatro ana sanat dalında e, teorik derslerin dışında aslında temel oyunculuk derslerimiz var ve ağırlıklı olarak bu uygulamalı dersler oluyor. E, ilk iki senesinde bu dersleri yoğun bir şekilde veriyoruz. Üçüncü ve dördüncü sınıftan itibarense e, öğrencileri ilk iki senede öğrenmiş oldukları bu teknik bilgi ve farklı bakış açılarını seyirciye açık sahne uygulamalarıyla de, e, deneyimlemelerini sağlamaya çalışıyoruz. Ve böylece de tabii mesleki becerilerini geliştirmelerini amaçlıyoruz. Ee, ben tabii çok uzatmadan mezun arkadaşlarımıza döneyim, Gizem ve Özge'ye, ama öncelikle arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Önce sizi bir tanıyalım. Ee, Özge'den başlayalım mesela.
Tamam, ben e, Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı iki bin yirmi e, yılı mezunuyum tiyatro bölümünden. Şu anda Edirne'de şehir tiyatrosunda çalışıyorum. E, bir yandan da dokuz Eylül Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum. Yine e, oyunculuk üzerine tez dönemindeyim. Onun haricinde İstanbul'a gidip geliyorum e, gelebildikçe. Bu şekilde.
Evet. Gizem.
Ben de Gizem Dilmen. Ben de Anadolu Üniversitesi'nden iki bin yirmi yılında mezun oldum. Çok heyecanlıyım. <laughs> Ve
Oyun çok alışkın değiliz yine de <laughs> o zaman.
Ee, evet, evet çok alışkın değilim. Şu anda Diyarbakır Devlet Tiyatrosu'nda çalışıyorum. Ondan sonra otuz yaşındayım. Böyle, bunlar var aklımda.
Sen ne zaman mezun olmuştun?
Ben de iki bin yirmi yılında mezun oldum.
Aa, sınıf arkadaşı.
Tam pandemi. Hı hı.
Doğru. Ee, o zaman şöyle bir soruyla başlayalım isterseniz. Ee, Anadolu Üniversitesi'ni ve tabii konservatuvarımızı e, tercih etmeye nasıl karar verdiniz mesela? Yine aynı sırayla devam edelim isterseniz.
Tamam. Ee, önce ben lisede tiyatro kulübündeydim ve e, tiyatroda olmak çok hoşuma gitmişti ve bunu meslek haline getirmek istemiştim. Bu e, sebeple de konservatuvara hazırlanmaya başladım. E, ama okuldan ziyade önce şehirleri seçmiştim. Zaten Eskişehir'de yaşıyordum lisede de. Eskişehir ve Ankara'daki okulları denemek istemiştim. E, sonra sınavlara girdikçe e, okulun işte fiziki yapı, yapılarını, hocaları ve sınav sistemini gördükçe aslında e, Anadolu Üniversitesi'ne e, biraz daha tercihe e, yatkın olmaya başladım. Sonra zaten kazanınca da buraya geldim. Başka kazandıktan sonra da başka bir okul denemedim. E, bu şekilde başlamış oldum yani konservatuvara.
E, çok teşekkürler ee, Özge. Gizem, senin nasıl gelişti?
Şimdi ben önce e, psikoloji bölümünde okuyordum Bolu'da. E, zaten istiyordum oyunculuk ama benim için ben o zamanlar o kadar bilgisizdim ki böyle baril, balerinlik gibi küçük yaştan gidilmesi gereken bir şey olarak düşünüyordum. Sonra işin öyle olmadığını anladım. Mezun oldum psikolojiden, bir yıl çalıştım. Dedim ki insanlar hazırlanıp bir yerlerde ya da kendi başlarına da istenilen şeyleri sınavda gerçekleştirdikleri zaman gidip yetenek sınavlarına girebiliyorlar. Küçük yaştan olması gerekmiyor bunun diye. Ee, birkaç okul belirledim. Çünkü ben yirmi üç yirmi dört yaşlarında karar vermiştim konservatuvar oyunculuk bölümüne girmeye. Ee, fakat benim zamanımda her okul kabul etmiyordu. Her köklü okul kabul etmiyordu. Yaşı küçük e, sıralaması var, şey, önceliği vardı. O yüzden ben üç okul belirledim kendime. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi, İzmir dokuz Eylül ve Eskişehir'e karar verdim. Diğerlerinde e, son aşamada şey kazanamadım yani. Eskişehir'i kazanmış oldum. Öyle. Sonra da oraya geldim.
E, o zaman şöyle bir şeyle devam edelim. Yani bu Eskişehir'de, Anadolu Üniversitesi'nde özellikle e, okumak nasıl bir şeydi? Buranın, şehrin, üniversitenin size getirdiği e, imkanlar özellikle neydi? Bu sefer Gizem'den başlayalım madem. Gizem devam etsin.
Ben düşündüm bunu, hatta şey yaptım. Başlıklar yaptım. Çok güzel anlatacağım şimdi.
Tamam.
Eskişehir'de <laughs> hazırlandım.
Şimdi Eskişehir'de ben ne istiyordum? Okulun olanakları ve şehrin olanaklarında benim istediklerimi burada bulabilecek miyim diye düşündüm. Ve e, açıkçası okulun öğretiminin nasıl daha farklı olduğunu bilmiyordum. Yani Ankara mı, İzmir mi, Anadolu mu çok detayını bilemiyordum. Hangi hocaların hangi e, daha çok e, yöntemle çalıştıklarını tam bilemedim ama şöyle ki Anadolu Üniversitesi'nde birkaç yöntem hocalarda farklı farklı e, ekollerde çalışanlar var. Bu anlamda bir çeşitlilik var. E, okulun imkanlarından da ben okurken her şeyden yararlandım. Şöyle ki mesela amatör tiyatro festivali var e, Eskişehir'de. Ben çok iyi orada Boğaziçi'nin amatör e, oyunlarını izledim benim için. Onun dışında e, film festivali var. Başka sinemanın adı altında ben çok e, bağımsız filmlerle ucuza onları izleye, izleme imkanım oldu. Mesela e, aynı zamanda Devlet Konservatuvarı'nda e, çalgı bölümü var. Oradan da hep konserler oluyordu. Onları izlemeye gidiyordum. Aynı zamanda bir yanda ben hem çalışıp hem de okumam gerekiyordu. O anlamda da ekonomik olarak bir koşullar sağlamak için yardımı oldu. Şöyle ki kısmi zamanlı öğrenci olarak çalıştım aynı zamanda. Hem kafede çalışıyordum hem de kısmi zamanlı öğrenci olarak çalışıyordum. Bu da bana e, şöyle ki seslendirmede çalıştım. Aynı zamanda ders anlatımı oluyordu YouTube'da. E, işte onlar da hem ekranda biraz hem pratik yapmış oluyordum. Hem de seslendirmede stüdyoda nasıl çalışılır? Nasıl seslendirme yapılır? Dersler nasıl okunur?
Bunlar e, tabii e, üniversitenin imkanları aslında değil mi? Yani Anadolu Üniversitesi'nin sunduğu şeylerin kendi bir yandan da.
Evet, evet, evet. Bir küçük sınav gibi bir şey açmışlardı. E, iş başvurusunda bulunabiliyordunuz. Haftalık bir saate tamamlamanız gerekiyordu. İşte verdim bir demo, girmiştim o şekilde. E, hem çalışıyordum hem de bunları yapıyordum.
Yani çok teşekkürler. Özge, senin nasıl gelişti? Yani Eskişehir, zaten sanırım sen Eskişehirlisin ama yine de hani burayı tercih etmek, burada yaşamaya devam etmek nasıl e, oldu senin için?
E, e, bir, biz uzun süre Eskişehir'de yaşamıştık zaten. Liseyi de ben burada okudum. Ee, üniversiteyi de burada kazanınca aslında sevindim çünkü hani Eskişehir sevdiğim bir şehir. Ee, küçük bir şehir, ulaşımı çok iyi. Öğrenciler için e, hani yemek ve kültürel aktiviteler olarak uygun fiyatlı şeylere erişebiliyorsunuz ve e, sadece böyle bir, nasıl diyeyim, binalarla kaplı bir şehir değil. Yani çok fazla yeşil alanı, dinlenebileceğiniz yerleri olan bir yer. Bunun için de aslında çok e, güzel bir şehir. Yani böyle canınız sıkıldığında Kanlıkavak'ta bisiklet sürmek çok keyifli oluyor. Ben mesela e, okula bisikletle gelip gidiyordum. Bu anlamda bisiklet yolları da var.
E, yani hem böyle spor yapmış oluyordum hem keyifli bir yolculuk geçiriyordum. O anlamda yani şehir küçük bir Avrupa şehri gibi. Yani Anadolu Üniversitesi'ni ve Eskişehir'i tercih edeceklere e, tavsiye ediyorum. İstanbul'dan döndükten sonra da benim için böyle bir nefes alanı oluyor gerçekten. Ee, Anadolu Üniversitesi de çok büyük bir üniversite aslında. Ee, öncelikle kampüsü çok güzel. Yani ağaçların içinde ve e, tamamen estetik bir mimariye sahip. Bunun için e, orada böyle vakit geçirmek, çimenlerin üzerinde uzanmak bile çok keyifliydi. Ee, okulun, yani Anadolu Üniversitesi'nin olanakları olarak ben de e, Açık Öğretim Fakültesi'nde öğrenci işçi olarak çalışmıştım. Ar-Ge biriminde. Yine Gizem gibi e, YouTube'da e, Açık Öğretim Fakültesi için dersler sunuyorduk. İşte bunların e, seslendirmesini yapıyorduk. Böyle bir e, küçük de olsa bir gelir aslında olmuş oldu bana. Bunun haricinde e, yemekhane çok e, aslında e, iyi Anadolu Üniversitesi'nde. Yani yemekler kötü değil. Aynı zamanda da ucuz yemek e, ulaşımı sağlıyor. Kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği. E, bu anlamda da çok e, tercih edilebilir bir üniversite. Bunun haricinde farklı fakültelerden dersler almıştım ben. Yani sadece kendi fakültenizde kalmanız gerekmiyor. Mesela ben Güzel Sanatlar Fakültesi'nde resim bölümünden ders almıştım. Ee, sinema televizyon bölümünden dersler almıştım. Bu anlamda farklı hocaları tanıyabiliyorsunuz. Farklı e, yazarlara, yönetmenlere, bunlar hakkında bilgiler edinebiliyorsunuz. Ve farklı bölümlerden de arkadaş edinebiliyorsunuz. Bu yüzden e, çok güzel oluyor. Konservatuara gelirsem de Anadolu Üniversitesi'nde öncelikle bence e, fiziki yapısı gerçekten çok iyi. Yani çoğu konservatuarın sahnesi yok. E, ama bizim okulumuzun var. E, hem sahnesi, iki tane dans salonu. E, bunun haricinde atölyesi var. E, ondan sonra yanda Tiyatro Anadolu'su var. Yani aslında hem Anadolu Üniversitesi öğrenciler için hem de e, ünü, e, konservatuar için bu çok güzel bir şey. Tiyatro Anadolu'nun oluyor olması. Çünkü Eskişehir'de küçük bir şehir olduğu için e, şehir tiyatrosu var ama orada da aslında çok fazla sayıda oyun olmuyor. Hani böyle bir İstanbul, Ankara'daki gibi. O anlamda bir alternatif de sunmuş oluyor Tiyatro Anadolu. E, konservatuar öğrencileri de e, benim okuduğum dönemde Tiyatro Anadolu'da çalışabiliyordu ve oynayabiliyordu. Hadi bu da e, onlar için güzel bir deneyim oluyor.
Ee, aynı zamanda kütüphaneye çok yakındı konservatuvarın binası. Bu da benim için çok güzeldi. Kütüphanesini de çok seviyordum Anadolu Üniversitesi'nin. Tamamen sessiz, e, temiz ve çok düzenli bir kütüphane. Çok güzel bir çalışma alanı yaratıyor. Yani üniversite olarak e, öğrenciliği çok hani doya doya yaşayabileceğiniz bir yer aslında. Pandemiden önce Anadolu Üniversitesi Konservatuvarı bir tiyatro festivali düzenlemişti. Uluslararası bir festivaldi bu. Ben o zaman öğrenci olduğum için e, oraya gelen atölyelerden faydalanabilmiştim mesela. Bu benim için çok önemliydi. Çünkü hani normalde e, bir haftalık bir workshop'u, örnek veriyorum on bin sterlin verip hani gidebileceğiniz bir workshop'u ücretsiz bir şekilde e, faydalandırmıştı bizi Anadolu Üniversitesi. E, yani öğrenciye sunduğu olanakları çok fazla. E, tabii burada önemli nokta biraz da öğrencide. E, öğrenci de bu olanakları değerlendirmeli. Yani bunları görebilmeli. Sadece hani okula gittim, geldim, derslere girdim değil de bir üniversite yaşantısını aslında hazırlamalı kendini.
Çok teşekkürler Özge. Ben şöyle bir soruyla devam edeceğim o zaman. Bu sefer yine Özge'den devam edelim. Biraz daha kısa alırsam çok sevinirim.
Hı hı.
Vaktimizi biraz daha böyle şey kullanalım. Çok vaktimiz yok çünkü.
Tamam.
E, aldığınız oyunculuk eğitimini, yani Konservatuvar, Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda aldığınız oyunculuk eğitimini nasıl buluyorsunuz açıkçası? E, yeterli buluyor musunuz yani?
E, o, oyunculuk eğitimini e, ben hiç yani her zaman devam eden bir şey olarak görüyorum. Yani onun için e, okulda aldığım eğitimin yeterli olduğunu söylersem bu aslında benim için yeterli bir şey olmaz. Çünkü sürekli devam ediyor aslında eğitim. Ee, ama mesela piyasaya, e, özel tiyatrolara ya da şehir tiyatrosuna aslında hazırlayan bir okul. Yani e, ses konuşma derslerimiz, işte hareket derslerimiz, e, şan derslerimiz, yani bir oyuncunun aslında edinmesi gereken bütün dersler var. E, bu anlamda eğer öğrenci de takip ediyorsa dersleri, hocanın peşinde koşuyorsa, ya mesela ders iptal oldu ve e, hocanın peşinde koşup yeniden yapılması için bunu hani diretiyorsa gerçekten bir şeyler alabilir. E, yani burada aslında sadece konservatuvarın verdiği değil, öğrencinin de aldığı ve koparmaya çalıştığı şeyler de ön plana çıkıyor. O anlamda e, iyi bir araç olduğunu düşünüyorum Anadolu Üniversitesi Konservatuvarı'nın.
Senin için peki Gizem?
Ben de Özge'ye katılıyorum. Ee, bu bir basamak olarak görüyorum. Şimdi e, çalışma hayatımda da fark ediyorum eksikliklerimi de artılarımı da. Tabii ki her okulda olduğu gibi bazı geliştirilmeye açık noktalar da var. Ama çok memnun olduğum yer, zamanlar da var yani. O anlamda kendimi bulmam için iyi bir basamak olduğunu düşünüyorum. Ama yeterli kelimesi e, gelişmeye açık olan her şeyi kapatır diye yeterli diyemeyeceğim. Ama eksisi de artısı da çoktu. Yani artısı daha çoktu ama yine o şekilde bir tercih döneminde olsaydım yine o zamanki olanaklarımla yine o zaman Anadolu Üniversitesi'nde okumak isterdim.
Peki, çok teşekkürler. Yani ben de burada bir öğretim görevlisi olarak e, teşekkür ediyorum size, <laughs> size ikinize de. E, yurt dışı olanaklarını soracağım. Çünkü biliyorum yani Özge de Gizem de e, belli şeylerle, işte Erasmus'la ya da başka e, çalışmalar ve atölyelerle yurt dışında eğitim imkanları buldular. Yine Anadolu Üniversitesi'nin e, sağladığı imkanlardı çoğunlukla.
Hı hı.
E, Gizem'den başlayalım. E, Gizem, yurt dışında bu sürede öğrencilik hayatın içerisinde ne yaptın?
Hı hı.
E, nasıl atölyelerde bulundun?
Evet, e, yurt dışı bağlantılı olarak ayrı bir parantez açarsam onu da e, söylemek isterim. Bizde hem e, Noam gelmişti, bir de ayrıca festival kapsamında Pierre'den de Clown Atölyesi, e, farklı farklı atölyeler gelmişti dışarıdan da. E, bir haftalık, diğeri iki haftalık, yine e, bir haftalık daha yeni yeni farklı yöntemlerle e, çalışmıştık, farklı workshoplarla çalışmıştık. Aynı zamanda okulun bünyesinde...
Böyle bir parantez geçeyim bu arada. Hani şeyle, seyir, bizi izleyenler belki bilmiyordur. Kulağımdan hani palyaço eğitimi aslında böyle çevirelim.
Heh,
Gizem, lütfen devam et.
e, aynı zamanda Ebru Gökdağ hocamızın bir e, yurt dışı bağlantılı bir projede de yer alıyordu. Orada e, beni de ben de gitmiştim o süreçte. on beş günlüğüne Macaristan'da Erasmus Plus projesiyle orada e, bir projede yer almıştık. Aynı zamanda benim yurt dışı bu kadar deneyimim oldu. E, bu kadar.
Tamam, Özge ile devam edelim o zaman.
Ee, ben de Ebru Hoca'nın düzenlediği o projeyle Macaristan'a gitmiştim. Bu proje şuydu: Erasmus Plus'ın e, düzenlediği Macaristan'da yaşayan e, Çingene çocukları aslında normalleştirme süreciyle ilgili bir projeydi bu. E, biz de kendi bölümümüz olan tiyatroyla, dramayla nasıl buna bir katkı sağlayabiliriz? E, bunu aslında araştırdığımız bir projeydi. Bu anlamda Macaristan'a e, yedi farklı ülkeden öğrenciler ve liderler geldi. E, o ekiplerin liderleri yani. Bunlarla birlikte işte tiyatro yoluyla çalışarak ne gibi işte e, yardımlar üretebiliriz? Bunlara çalıştık. Çok keyifliydi. Ee, öncelikle hani İngilizce konuştuğumuz için bu İngilizceyi pratik etme imkanı bulduk. Ee, sonra gerçekten farklı bir kültürde farklı insanlara nasıl yardımcı olabiliriz? Bunları gördük. Ee, ve yine iki hafta kaldık Macaristan'da. Bu da tam e, şeydi hani yol paramızın e, orada e, yiyeceğimizin karşılandığı bir projeydi. Bu anlamda hani ekonomik olarak da çok fazla bizi e, şey yapmadı, ne denir, boğmadı. E, ve güzel bir imkan sağlamış oldu Anadolu Üniversitesi bu anlamda. Bunun haricinde Erasmus e, var. Yine öğrencilerin e, yabancı ülkelere gidip orada eğitim gördükleri. E, burada yani şuna dikkat edilebilir. Herkesin gittiği okulların tercih edilmesine dikkat edilebilir. Mesela bizim okul e, oyunculuk bölümü olarak İspanya'ya, Çek Cumhuriyeti'ne e, bu gibi okullara çok fazla öğrenci gönderiyor. E, benim şanssızlığım, ben Erasmus'u kazanmış olmama rağmen işte okulların böyle arasında olan anlaşmazlık bittiği için, veya daha doğrusu anlaşma bittiği için gidememiştim. E, onun için hani kazanmış olmama rağmen gidememiştim. Onun için hani sadece bunu tavsiye edebilirim. Daha çok böyle gidilmiş, daha önce insanların gittiği ve anlaşmanın e, zaten sürekli yenilenen e, okullara belki tercih edilebilir. Onun haricinde hani hibe olanakları da çok iyi aslında. E, oraya gittiğinizde e, yurtlarda veya başka bir yerde kaldığınız zaman bu ücreti hibeler karşılıyor. Bu anlamda da e, imkanlar sunuyor.
Evet. E, aslında vaktimiz kalmadı ama çok can alıcı bir soru var. Çok kısaca yanıtlar isteyeceğim.
Tamam.
Yani e, Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın e, profesyonel oyuncularsınız artık. Profesyonel hayatınızda size nasıl katkısı oldu? Bir farklılık yaratabildi mi? Yani soru bu.
Hmm, ya çok fazla işte bu workshoplar ve fa- farklı ekollerden aslında bilgiler edinmiş olma hali benim için fark yarattı diyebilirim. Çünkü hem e, yani oyunculuk dersi olarak gerçekçi tiyatro ile ilgili bir ders alıyoruz ama bunun yanında e, işte Gizem'in dediği gibi clown atölyeleri, absürt tiyatro atölyeleri, fiziksel tiyatro atölyeleri e, gerçekleştirilmişti. Bu yüzden aslında cebimizde birden fazla ekolle mezun olabildik. E, bu bir artı. Yani ben bunun aslında fark yarattığını düşünüyorum. Yani bir Anadolu Üniversitesi mezunu olarak.
Gizem, sen ne düşünüyorsun?
Evet, ben de bana çeşitli imkanlar sunuldu. Ben de o imkanlardan e, dediği gibi yararlanmaya çalıştıklarımdan yararlandım. O anlamda kendimi nasıl geliştirebilirim yolunda yürümek için e, iyi bir şey sağladı bana da, bir güç sağladı. O yüzden de e, gördüm yani çalışma hayatında. Farklılıkları görmenin avantajını gördüm.
Gizem Dilimen ve Özge Tatar'la birlikteydik. Ee, çok teşekkürler arkadaşlar. Bence çok e, önemli bilgiler verdiniz. Hem okulumuzla ilgili, Anadolu Üniversitesi ile ilgili, hem Eskişehir'le ilgili, tabii ki konservatuarımız, tiyatro bölümümüzle ilgili. Ee, tekrar tekrar teşekkürler. Ee, bizim anlatacaklarımız bu kadar. Ee, son et, ekleyeceğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Biz de teşekkür ederiz davet ettiğiniz için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Öyleyse görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, herkese